Arkadaşlar herkese günaydın. Tabii dolarcıların bugün keyfi yerinde. Ama tabii dün akşam olan bir hareket ve geri çekilen bir hareket. Şimdi herkes bunun sebebini araştırıyor. Ben de şu sabah kalktığımda bütün piyasaları şöyle bir sağdan sola taradığımda şimdi bunun sebebini bir konuşalım. Şimdi dün tabii Twitter tarafında çok fazla derecede dolarla ilgili grafik paylaştım. Çünkü hani hem haftalığının çok iyi olduğunu hem günlükte bu hareketin sert bir kaldırış olduğunu, RSI tarafında önemli bir pozitif uyuşmazlık olduğunu, hareketin devam edebileceğini ve küçük eniştenin hareketlenebileceğini konuşmuştuk. Şimdi bu hareketi ne oldu da oldu? İşte herkes sorguluyor, bir şey bulmaya çalışıyor. Şimdi hep şunu söylüyoruz, finansal piyasalarda bu işi ilgilenirken bu iş ekonomiden çok bazen teknik, işte bazen beklenti, neyin beklentisinin satın alındığını bilemezsiniz. Stop seviyelerinde gelen stopların yani şimdi dün bir sürü dolar grafiğine, şimdi önce bir yurt dışından doğru bir gelelim her zamanki gibi de hani ne olmuş, dışarıda bir şey var mı onu görelim. Şimdi Amerikan faizleri ne demiştik? 2.71'in altında. Dün öyle çok sert bir hareket olmamış ama sonuçta zaten 4-5 gündür gevşemeye devam ediyor. Yani burada hani bir ekstra bir şey yok dünkü olan açıklamak için. O anlamda bakın şu anda. DXY endeksi dün kaldırdı ama hani dün akşamla ilgili bir şey değil. Dün zaten gündüz biz açıkken de kaldırıyordu. Euro dolar paritesi bir ara bir 1.16'lara kadar kaldırmıştı. Oradan inmişti ama dün gene hani öyle bir şey yok. Dün akşam için. Dün akşam saatlerinde Euro dolar paritesinde herhangi bir şey olmuş mu? Orada da herhangi bir şey olmamış. Peki bu hareket nereden kaynaklanmış olabilir? Şimdi S&P'ye bakalım. S&P'de dün akşam bir şey olmuş mu? Orada da bir şey yok. Şimdi işin ilginç tarafları şurada. Dün Güney Afrika randı bizle hemen hemen aynı saatlerde. Şimdi şöyle bir koymaya başlayayım. Daha iyi algılamaya çalışalım. Şimdi dün Güney Afrika randı saat 12.30 1 gibi şu gördüğünüz hareket başlıyor. Yani hemen hemen bizdekine çok yakın bir hareket. Saat 1 ve 1.30'da 2 saatlik hareket oluyor. Bizde de aşağı yukarı 1 ve 1.30'da, bizde 2'de de hareket devam ediyor. Sonra gerisin geri hepsini veriyor.
Şimdi hep şunu söylüyoruz biliyorsunuz, makineler var, stoplar var. Dünyada bütün enstrümanlarda bazı pivot noktalar var. Her gün niçin pivot nokta veriyoruz? Bu noktalar kırıldığı anda gelebilecek stopları, yani mesela atıyorum siz shortsunuzdur dolar TL'de, 5.45 kırıldı mı stop devreye girer. Yani adam der ki kardeşim ben 5.45'in üzerinde stop out olurum. O 5.45 kırıldığı anda, yani makinelerde onu bildiği için gelir 5.45'i kırdırır ve iş patlar. Hatırlıyorsanız biz hep 2-3 haftadan beri hep ne konuşuyorduk? İşte 5.40 ve 5.45 kırılmadan dolarda hareket başlamaz. Bu seviyeler kırıldıktan sonra burada hareketlenmeler görebiliriz dedik. Dün sert bir şekilde kaldırdı. İlk günüydü. RSI'lerde pozitif uyuşmazlık vardı falan filan. Şimdi dün ne oldu? İşte görüyoruz. Mesela 5.45'ten sabahleyin akşam saat 1'e doğru kırınca bir anda 5.80'e kadar atıyor. Ama ondan sonra gerisin geriye geriye veriyor. Yani siz dün akşam kazara işte gidiyor dolar diye alsanız 5.60'tan gene para kaybediyorsunuz. 1. 2. Doğru olarak hani 5.45'in üzerinde ben alıcıyım kardeşim, bu burayı kırdı. Burada bir değişik fiyatlama var deyip 5.45'i kırarken aldığınız zaman bir de açgözlülük yapmayıp satarsanız güzel, dün akşam para kazandınız. Ama bakın fiyat gerisin geriye geldi. Hani dolayısıyla aslında bu kalıcı bir hareketten çok aslında bence stopların patlamasıyla ilgili bir şeydi. Hani nasıl o bir gece bir anda 7.20'leri gördük, sonra gerisin geriye çekildi. Hani bu stoplar vardır. Tabii aynı şey Güney Afrika randında da saat 1 ile 1.30 arasında görüyor. Şöyle bir dolar Japon yenine bakalım. Hani diğer paritelerde ne olmuş anlamında. Ulan yanlış yere bastık. Dolar Japon yenine bakalım ne olmuş diye dün akşam hani bir şey var mı? Dolar Japon yeni tarafında tam tersi dolar değer, Japon yeni değer kazanmış dolara karşı. Yani baktığınız zaman bunun hani haber akışı olarak hani işte yok Trump'tı falan diyorlar. Gördüğünüz gibi dünyaya baktık, hiç öyle bir haber akışı, yani öyle bir fiyatlama dünyada yok. Sadece ekstrem fiyatlama Güney Afrika randıyla bizde oluyor. Güney Afrika randından da çok bizde oluyor. Oradaki en büyük sebep de işte dün özellikle şunu vurguladım yukarı doğru dönerken. Hep şunu diyorduk işte haftalık chartlarda burada düzeltmesini yapıyor. Bu güzelleşiyor artık. Hani bundan sonra hedef 5.96 aralığı diyorduk ki bir anda bir akşamda geldi. Tabii şimdi mesela forex platformlarında bu seviyelerde pasifte satışları olan arkadaşlarım mesela hepsinin satışları gitti. Hani şimdi hani bazen diyoruz ya, aynı zamanda şuna da geçeyim. İşte platformlar, işte Viop, işte saat 6 çeyrek geçe kapanıyor ama forex hep açık. Şimdi Forex'te satış yazabiliyorsunuz. Mesela burada sell limitiniz bekliyor olabilirdi ve satışınıza çarpmış olabilirdi. Yani işte Forex tarafının da iyi olmasının en büyük sebebi e, Yani 24 saate yakın açık olması. Piyasalar kapalıyken de sizin, yani şimdi sabahleyin mesela Viop piyasası dünkü kapanışının biraz üzerinde açacakken dün Forex'te siz 5.75'ten mal satmış olabilirdiniz gibi. Yani hani bu hareketin çok bir sebebi yok arkadaşlar. Yani haber olarak da yok, market olarak da yok. Benim nacizane kendi fikrim stopların patlaması ve buy limitlerin, buy stopların devreye girmesi. Özellikle 5.45'in üzerinde, yani dün o sert kaldırdı 5.40'lara, dedik ki yani güzel kaldırdı, bu hareketin devamı var gibi. Zaten hani devamı geleceği belliydi ama bir akşamda geleceğini tabii hani ben kestirmiyorum, yani kimse kestirmiyordu zaten ama tabii 5.40 ne dedik hep, 5.45'in üzerinde senaryo değişir. Nitekim 5.45'in üzerinde de bir anda stoplar devreye girince işte gördüğünüz gibi yani 5.82'ye kadar görmüş bir kur. Ama hani sabah itibariyle şu anda bakıyorsunuz saat işte 8'e geliyor. Kur şu anda 5.42. Tabii şimdi ne olabilir? Dün burada önemli bir 5.41'e kadar şöyle biraz grafiği açalım. Grafikte bir acayip oldu. 5.41 şöyle bir 15 dakikalık bakarsak arkadaşlar, burada 5.41'de bir direnç vardı. Burayı toparlayıp kırıp gelmişti. Şimdi sabah saatlerinde 5.45-70'ler şurayı destek yapmıştı, kırdı. 5.45-70 işte 5.50'ler, yani hani artık buna bugün için böyle bir harekete de teknik yorum yapmak için hani bilmiyorum 5 dakikalığa mı insek, nereye insek? Dur bir bakalım, şöyle bir tarayalım. Nereye inebiliriz? Nerede bir yani çünkü bu kadar sert bir şeyde 5 dakikalığa inmekte fayda var. Hani nereler var? Şuraya bir tepki verebilmiş. 5.56, yani burada bir trend destek yapmış, kırmış. Burası gelebilir belki. Şimdi önümüzdeki 1-2 saat şu 5.45-70 önemli olacak. 5.45-70'in üzerinde 5.50 seviyesi önemli olacak. 5.50'nin üzerinde 5.54'ler önemli olacak. Ama tabii bütün hikaye hani şimdi enflasyon da gelecek. Enflasyon işte olumlu, işte olumsuz, hani hep şunu diyorduk. İlk hani bu topyekün mücadeleden sonra eksiye çıkan enflasyondan sonra artık gene enflasyon eski seyrine dönecek ve olumsuz fiyatlamalar olabilir diyorduk. İlk 6 ay ekonomistler çok iyi beklemiyor ekonomiyi daha diyorduk. Hani bunun fiyatlaması biraz erken olmuş gibi ama gene hep şunu söylüyorum, bakın buradaki şuna da çok dikkat edin. Yani dün 5.45'in kırılmasıyla başlayan hareket 5.80'e kadar yani aslında gerisin geriye gelmiş durumda. Yani dün biz kapanırken 5.40-5.41 civarlarındaydı. 37.50 idi galiba, 5.38'lerdeydi ama yani Hemen hemen 3000 lira üstünde şu an itibariyle. Halbuki dün akşam 40 bin lira yukarısını gördü. Yani bunun tek bir açıklama, hani bu bir haberle ilgili bir hareket olsaydı veya bir temele dayanan bu buralarda kalırdı 5.60 5.70'lerde. Yani bu burayı gördükten sonra gerisin geriye hepsini veriyor. Dediğim gibi buradaki en büyük bence sebep tamamen teknik stoplar, işte belli seviyelerin üzerinde alış emirlerinin devreye girmesi, yukarı bir atak ve ondan sonra kalıcı olamadığını anlayınca aynen geri stopların gelip devrilmesi. Yani birazcık bana gerek makinelerin gerek de işte bu Güney Afrika randında falan da aynısı olmuş. Bir hareket gibi geliyor. Hani bugün daha farklı bir gün olacak gibi. Hani 5.70 5.80'leri bugün bir daha görür müyüz? Ben pek zannetmiyorum şöyle bir grafikten sonra. Hani bugün birazcık daha sanki 5.50 5.41 bandında geçeriz gibi gözüküyor. Ama tabii hani şuna sebep olacak bir haber akışı acaba gelecek mi? Hani diyoruz ya bazen büyük oyuncu bizden önce haber alıyor diye ama o zaman da şu çıkışın hepsini geri vermezdi. Yani diyorum ya şu çıkışın hepsini geri verdiğine göre burada bir trik oluştu. Yani şu çıkışı yapıp şuralarda kalıp güç topluyor olsaydı o zaman bir haber geliyor diyebilirdik. O yüzden dünkü hareketi birazcık daha ben stopların patlamasına, yani stopların patlaması ne demek gene açıklayayım. Ben diyelim ki ben shortum 5.30'dan veya 5.35'ten, ben diyorum ki bu dolardan bir cacık olmaz küçük enişteden. Ama diyorum ki kardeşim bu 5.45-40'ta bizim problemli bir yerimiz vardı. Bu 5.45-40'ı geçerse ben stop out'um. Yani stop seviyemi koyuyorum. Diyorum ki yani 5.30'dan sattığımı ben 5.45'ten kapanırım veya 5.46'dan kapanırım. E şimdi sen öyle dedin. Öbür oyuncu işte 5.47 dedi stopunu. Bilmem ne oluyor o zaman o 5.45 seviyesi girince o alışlar geldiği anda tar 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 taramaya başlıyor. Öbürü de mesela diyor ki kardeşim diyor ben diyor dolar alacağım ama ben doları 5.45'i kırınca alacağım. Bakın bu da almak için oynayan adam. Şimdi birisi shortçu kısasını kapamak için stop koyuyor. Biri de diyor ki ben diyor dolarda benim bu sene 5.70 5.80 beklentim var. Ama bunun gerçekleşmesi için önce 5.40 ve 5.45'in kırılması lazım. 5.53'ün kırılması lazım. Her bu seviyeye de işte atıyorum 5.45'e diyor ki buy limit şey buy stop diyor. Forex oynayan arkadaşlar bilir. Yani burayı kırdı mı bana al diyor. Emir giriyor. Öbürü diyor ki işte mesela 5.46'yı kırınca işte bana buy stop diyor. Bu sefer ne oluyor? Hem orada stoplar hem buy stoplar devreye girince bir anda dırırt yukarı doğru atıyor. İşte zaten bunun gerisin geriye komple geri verilmesinin bence en büyük sebebi gene bu.
Hani dün akşam bayağı bir hani kişi çok büyük para da kazanmış olabilir. Çok büyük para kaybetmiş de olabilir. Yani açıkta olan adam çoktan stoplanıp burada bitip ama tabii ki aynı seviyeye gerisin geriye sabah saatlerinde geldi. İşte burada marjininizi de iyi ayarlamanızın çok önemi var. İşte gidip 1'e 50 ile 1'e 100 kaldıraçla işlem yaptığınız zaman siz şurada dolarda shortsanız 5.41'de şu anda paranız bitmiyorken aslında ama gece olan bir 5.80'e kadar giden hareket, paranızın batması ve aynen sabah saatlerinde gene aynı. Sen kalkıyorsun, ulan kahveni içerken bir bakıyorsun 5.41 dolar, ulan diyorsun 2-3 bin lira yukarıda ama bir bakıyorsun pozisyon yok ortada. Aa bir bakıyorsun akşam 5.80'i görmüş, stop out olmuşsun. İşte yani marjininizi de ayarlamazsanız kaldıraçınızı işte forex piyasaları sıkıntılı ama forex piyasalarını 1'e 2, işte en fazla 1'e 5, işte 1'e 3, profesyonel oyuncuysan 1'e 10 stoplarını koyarak yani atıyorum sen 5.41'den shortken sen 5.45'e stopunu koyduysan dün akşam senin stopun patladı 45'te. Tamam, 4000 lira kaybettin. Gerisin geriye geldi ama 4000 lira kaybettin. Ama stopunu koymadığın zaman parayı büyük ihtimalle 5.60 5.70'te stoplar zaten 5.80'e de bence öyle gitti. Yani bakın şurada böyle bir durmuş, sonra bir anda zıplamış, gerisin geriye gelmiş. Yani işte burada aslında birçok şeyi görüyoruz. O yüzden hani hem avantajları hem dezavantajları. Avantajları ne? 24 saat açık. Siz dün akşam burada 5.70'ten 5.60'tan mal satabilirdiniz gece. Burada sell limitleriniz olabilirdi. Onlar çalışmış, satmış, alttan bugün yerine koyuyor olabilirdiniz. Şimdi böyle avantajları da var. Yani ama bütün hikaye işte insanın kendi nefsiyle yarışı. Yani işte o kaldıraçı doğru kullanmak. Yani kaldıraçı doğru kullanırsanız bir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bugün bu tamamen bir stop patlaması gibi gözüküyor. Bugün birazcık daha bence sakin geçecektir. Hani dediğim gibi 5 dakikalık şöyle bir inceledik. 5.40, 5.70, 5.50, 5.54 seviyeleri önemli dirençler olacak. Aşağıda da şurada 5.38'ler ilk destek, 5.36'lar ilk destek olacak gibi gözüküyor. Görüşmek üzere.